Sayın Mustafa Gültak Sayıştay'la görüşerek, görüşlerini alarak bize ayda dört yüz lira muhtarlıklarımıza aynı yardım yapacağını ifade etti. Bu aynı yardımlar bizim muhtarlıkta kullandığımız telefonlarımız, elektriğimiz, internetimiz ve su paramızdır.
Borçlarımızı ödemek üzere limit dört yüz lira her muhtarımıza verilecektir Ekim ayı itibariyle.
Mustafa Başkanımın da dediği gibi sorun varsa çözüm Akdeniz'dir. Bizim sorunlarımıza bir nebze olsun destek vermiştir. Teşekkür ediyorum kendisine.
Telefon, su, elektrik, internet vesaire gibi birçok harcamalarını içeren faturalarını bundan sonra Ekim ayından itibaren muhtarlarımız Akdeniz Belediyesi Muhtarlık Müdürlüğü'ne getirecekler ve bu paralarını ödemeyecekler. Yani az bir e, rakam gibi gözükse de muhtarlarımızı memnun edeceğini düşünüyorum. Hiç olmazsa çorbada bir tuzumuz olsun dedik.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.